Türkiye'nin en kaliteli ilk ve tek E K P S S uzaktan eğitim portföyü, online kursları, E K P S kurs ve yayınları Kocakafa Uzaktan Gazi Hoca. Herkese iyi günler dilerim. Bu video bizim Kocakafa Uzaktan Eğitim'in online eğitimleriyle ilgili. Daha doğrusu yirmi altı Eylül iki bin yirmi iki tarihinde başlayacağımız E K P S S iki bin yirmi dört uzaktan eğitim online kurslarımızın tanıtımıyla ilgili bir video. O yüzden canlı yayında soru almayacağım. Reklam amaçlı bir videodur. Ee, arkadaşların izlemesi, dinlemesi, iki bin yirmi dört sınavına çalışmayı düşünen arkadaşların uzaktan eğitim kurslarıyla ilgili bilgi alması için hazırlanmış bir programdır. Bizim iki bin yirmi dört E K P S S uzaktan eğitim kurslarımız on sekiz ay öncesinden başlayacak. Yani yirmi altı Eylül iki bin yirmi iki tarihinde başlayacak ve kesintisiz olarak on sekiz aylık bir eğitim yapacağız. Eğitime bir kere şunu söylüyoruz. Bizim kurslarımızda zihinsel, lise, ortaöğretim bir sınıf. Genel görme işitme lise ve genel görme işitme ön lisans bir sınıf ve lisans, tüm lisansların ayrı bir sınıf olmak üzere üç farklı sınıf olarak tanımlayacağız. Ve bizim yirmi altı Eylül iki bin yirmi ikide başlayacağımız toplam beş yüz elli net saat süreli uzaktan eğitim online kurslarımızı biz üç basamak halinde tamamlayacağız. Birinci basamak yirmi altı Eylül bir Aralık arası birinci aşama dediğimiz matematik hazırlık eğitimimizle başlayacağız. Gruplarımız zihinsel, lise ön lisans, lisans ayrı ayrı olmak üzere haftada ikişer akşam ayrı ayrı gruplarda pazartesi, çarşamba, salı, perşembe olmak üzere akşamları yirmi ile yirmi iki arası haftada dörder saatten Zoom üzerinden matematikle ilgili sıfırdan bir altyapı oluşturacağız. Bu eğitimimiz yirmi altı Aralık bir Eylül arası yapılacak. Anlatılan tüm dersler Bir ertesi günü Kocakafa nokta org uzaktan eğitim sayfamıza yüklenecek. Kayıt olduğunuz andan itibaren, Eylül'ün başından itibaren kullanılmak üzere uzaktan eğitim sayfamız olan kocakafa nokta org sizlere kullanım şifresi verilecek ve sınava hazırlık süresince sizlerin en büyük yardımcısı olacak. yirmi altı Eylül bir Aralık'tan tanımladıktan sonraki bu süreç içerisinde sadece matematik eğitimi vereceğiz. Yaklaşık olarak bir altmış saatlik eğitimimizden sonra ikinci aşama dediğimiz kurslarımıza geçiyoruz. Bu kurslar da bir Aralık bir Temmuz, bir Aralık iki bin yirmi iki, bir Temmuz iki bin yirmi üç arasında yapılacak ikinci aşama kurslarımız ki burada matematik, Türkçe, tarih derslerine, matematik, Türkçe, tarih derslerine haftada üç güne çıkaracağız derslerimizi. Haftada altı saat olacak. Bir gün matematik, bir gün Türkçe, bir gün tarih dersler anlatacağız. Hangi tarihlerde? bir Aralık iki bin yirmi iki ile bir Temmuz iki bin yirmi üç arası. Buradaki eğitimimiz yaklaşık iki yüz elli saat sürecek. Bakıldığı zaman tabi etütlerle, şunlarla bunlarla iki yüz elli saatlik bir program. Ee, yine derslerimiz Zoom üzerinden kaydedilecek. Yine bu derslere giremediğiniz derslere veya tekrar edeceğiniz derslere gireceksiniz. Bu süreç içerisinde matematiği, Türkçeyi, tarihi, zihinsel, lise, ön lisans, lisans olarak en baştan itibaren tekrarlarımızı yapacağız ve konuları bir Temmuz itibariyle bitireceğiz. Buradaki hedef on beş tane matematik dersinden, on beş tane Türkçe sorusundan, on üç tane tarih sorusundan tamamını yapabilir duruma gelmek. bir Temmuz iki bin yirmi üç ile bir Eylül iki bin yirmi üç arası iki ay için bir yaz tatili vereceğiz ve bir Eylül iki bin yirmi üçten itibaren bizim üçüncü ve son aşama gruplarımız açılacak. Yani bu gruplar üçüncü kez eğitim alacaklar. Bu sefer hafta içi beş akşam, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma akşamları yirmi ile yirmi iki arası zihinsel lise ayrı, lise ön lisans ayrı, lisans ayrı ayrı sınıflarda olmak üzere hafta içi beş gün derslerimiz yapılacak. Tüm E K P S konuları bir Eylül'den itibaren en baştan alınacak ve, e, Şubat son haftasına kadar tüm konular tamamlanacak. Bununla beraber bir Mart'tan itibaren de yirmi dört yirmi üç Nisan iki bin yirmi iki tarihine kadar ki süreçte genel tekrar soru çözüm dersleri yapacağız. Temel olarak üç aşamada ve iki bin yirmi üç Temmuz ayından itibaren sınavlarımız devreye girecek. Online sınavlarımız devreye girecek. Genel tekrar derslerimiz devreye girecek. Gerekirse etüt derslerimiz devreye girecek ve beş yüz elli saatlik bir programı tamamlayacağız. Buradaki temel amaç altmış tane genel yetenek, genel kültür sorusunun elli dört ve üstü, bu elli dört olur, elli beş olur, altmış olur netlere ulaşabilip öğrencimizin ilk atamada kontenjana bakmadan direkt atanmasını sağlamak. Kurslarımızda kendi Kocakafa Uzaktan Eğitim yayınlarımızı kullanacağız. Biliyorsunuz bu yayınlar zihinsel için ayrı basılmış kitaplar. Ön lisans için, lise için, lisans için ayrı ayrı basılmış beşli konu anlatım setleri, beşli soru bankaları, yirmi dörtlü deneme sınav fasikülleri ve altılı online sınavımızdan oluşan, yani otuz tane sınav, beş tane konu anlatımı, beş tane soru bankası ve son bir ay kala da güncel konu ve soru bankası kitabımız ki bu da zihinsel için ayrı basılacak, lise ön lisans için ayrı basılacak, lisans için ayrı basılacak. Tüm bu kitaplarımız devam edecek öğrencilerimizin tamamına ücretsiz kargo ile gönderilecek. Konu anlatım ve soru bankası kitaplarımız Eylül ayının ilk haftası, yani dersler başladığı ilk hafta. Deneme sınavlarımız iki bin yirmi üç Ocak ayından itibaren dört parça halinde altılı setler. Online sınavlarımızda iki bin yirmi dört Ocak ayından itibaren her ay yapılacak şekilde toplam altı tane planlanmıştır. Toplamda bu beş yüz elli saatlik ders programında iki yüz otuz saatlik bir matematik dersi, yüz saatlik bir Türkçe dersi, yüz on saatlik bir tarih dersi, altmış saatlik bir coğrafya dersi ve elli saatlik bir vatandaşlık dersi tanımlamışız arkadaşlar. Ve beş yüz elli saatte programı tamamlayacağız. Fiyat olayı. Fiyat olayından önce bizi pahalı ucuz diye değerlendirmeden önce bulunduğunuz il ve ilçede bir K P S S kursuna veya, veya bir T Y T A Y T kursuna gidip fiyat sorduğunuzda on iki bin, on altı bin, on sekiz bin lira civarında fiyatlar verilmekte ki bizim kursumuz on sekiz ay devam ediyor. Yani bir buçuk yıllık bir kurs. Ve bu bir buçuk yıllık kursta tüm kitaplar, tüm denemeler bize ait olmak üzere sekiz Temmuz iki bin yirmiye kadar, yirmi ikiye kadar bir bayram kampanyamız var.
Bu bayram kampanyamızda peşin sekiz bin, taksitle, ki taksitli fiyatımız kredi kartına taksit yapıyoruz, dokuz bin altı yüz lira kredi kartına sekiz, dokuz, on taksit yapabiliyoruz. Normal bayramdan sonraki fiyatlarımız ise peşin on bin, taksitle on iki bin lira olarak uygulanacaktır. Bir bilgilendirme e, e, reklam e, tanıtım kursu bu. Bunların yazılı olarak ayrıyeten seslendireceğimiz bir metni bu videoya atacağım. Online eğitimi düşünen, bizden kurs almak isteyen arkadaşlara hangi günden hangi güne kadar neler yapacağız ayrıntılı bir şekilde planlıyoruz. Bizim buradaki tüm hedefimiz bu sınavdan sizlere doksan dört doksan beş üstü puan aldırmak. Kurslarımızla ilgili her türlü soruyu beş yüz otuz iki üç yüz elli dört seksen bir doksan sekiz cep telefonundan sorabilirsiniz. Kampanyamız bayrama kadar peşin sekiz bin, taksitle dokuz bin altı yüz. Taksit sadece kredi kartına yapılıyor. Arkadaşlar aylık taksit isteyen, elden taksit isteyen arkadaşlar var. Emin olun ki ben bunu önceki yıllarda çok yardımcı olmaya çalıştım. Ve bir sürü insandan hala alacağım var. O yüzden de kurumsal olarak karar verdik. Taksit olacaksa da kredi kartına taksit yapacağız. Normal aylık taksit kabul etmiyoruz maalesef. Kurslarla ilgili bilgi almak istiyorsanız her gün bizi arayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar söylüyoruz. Bizim hedefimiz ister zihinsel, ister lise, ister ön lisans, ister lisans olsun. Gireceğiniz sınavda yüzlük sistemde doksan dört ve üstü puan alıp ilk beş yüze sizi sokmak. Bizim eğitimimiz, bizim kitaplarımız, bizim yayınlarımızda bu puanları almamak için hiçbir nedeniniz yok. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.